Bugün ilk izleyeceğim şey dün Reels'de çok karşıma çıktı. İzlemek istiyorum. Hayrettin Kaos Show. 3. bölüm. Bunu izleyeceğim. Bunu izleyeceğim, üzgünüm. Vallahi billahi merak ediyorum. İzleyeceğim amına koyayım. Ama ses yok.
Aman aman şu konuklarımın güzelliğine bak.
Ha tamam.
Seyircimin güzelliğine bak maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ne oluyor amına koyayım?
Maşallah. Baklava mı? Ben baklava çok severim bu arada.
İsmail abi. Baklava ve bizim
Hoş geldin Emrem.
Kodumun senin de getirenin de.
Gelecekte PC kavramı bitecek, herkes bu sistemi üzerine. Ya sikerim, istemiyorum.
Yaban çiçeğim belalım tek sevdiceğim.
Jason Kırmızıgül.
Ya bro hadi introyu geç ya. Baydım bile videodan. Ne oluyor oğlum? İki tane yok. 0.5 0.5 bir Müslüm Gürses var burada şu an. Hiç de benzemiyorlar amına koyayım ya. Abicim hiç benzemiyorlar da yani. Zonguldak'ta vardı bir tane. Galiba. Yanlış mı hatırlıyorum? Zonguldak'ta bir Müslüm Gürses replikası vardı. Bayağı Müslüm Gürses'e benziyordu o adam yani. Kilosu, boyu, bunlar benziyordu. Öldü o. Başımız sağ olsun.
Rahmet eylesin.
Yok la bu işte burada.
Yemek yersin ne?
Ne oluyor ya?
Kaos Show hepiniz hoş geldiniz.
Çok bağırdın ya.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Çok değişik bölüm bizi bekliyor. Bölüm bir giriş yap.
Oo adamım. Bu değil lan. <laughs> Bu değil. <laughs> Adamım. Dur bir saniye, ne bu?
Amına koyayım. Amına koyayım.
Ya bu nasıl bir tepki ya? Ya kral elin ayağına girdi, tamam. Ne yapıyorsun? Fiziki olarak depremi mi arıyorsun kaçmak için ya? Bitti zaten.
Ne oluyor amına koyayım?
Neyi çekliyorsun ya? Neye bakıyorsun ya? Neye bakıyorsun ya? Neye baktın abi mesela, bu ne?
Bu hali daha iyi. Ya siktir git.
Amına koyayım.
Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim. Deprem oluyor. Duruyor.
Ne oluyor amına koyayım?
Kapıyı açıp kaçsana. Neyi bekliyorsun? Vahiy mi gelecek? Allah Allah.
Hayrettin abi. Bugün Mehmet Ali abimin doğum günü.
Evet.
40 yaşına giriyor. Mehmet Ali abimin doğum günü için seyircilerden çok koca bir alkış istiyorum.
Buradan Kadıköy Boğası Mustafa'nın abisi Mehmet Ali Başaran'ın doğum günü kutluyoruz.
Abisi Mehmet Ali Başaran'ın 40 yaşına giriyor.
40 yaşına giriyor ama hiçbir kelime eksik söylemeyelim. Buradan onun doğum günü kutluyoruz. Nice mutlu senelere Mehmet Ali Başaran.
<clears throat>
Bizimki de
Lan evet, göz ameliyatı olmamış mıydı? Ciddi soru. Dalga geçmek amacıyla söylemiyorum.
böyle program, evet. Teşekkürler Mustafa, beni sahnede tek başına bıraktığın için. Mustafa, ne haber?
İyi mi Hayrettin abi?
Yolunda mı her şey?
Yolunda.
Nasıl? Hayat nasıl gidiyor hayata? Kaos Show'dan
İyi gidiyor.
Ya bu nasıl iğrenç bir reklam yerleştirmedir ya. Çok belli amına koyayım ya.
sonra nasıl oldu? Daha da
Biraz iyi mi yerleştirseydiniz ama masanın üstüne 4 tane soda koymak yani.
tanındın.
Evet. Buraya üçüncü gelişim.
Sevdin mi burayı?
Sevdim.
Ben
Ama
Burayı sevmen çok önemli.
içmem mesela şu an.
önümüzdeki sene 2026'nın Haziran ayına kadar buraya iki haftada bir geleceğim. Ondan sonra sizin işim bitiyor.
Tamam, anlamadım. Ne oldu? Niye bizi bırakıyorsun? Anlamadım.
Yok bırakmıyorum. Önümüzdeki sene 2026'nın Haziran ayına kadar.
Sözleşme mi imzaladık sen de biz o tarihe kadar? Nasıl?
Ama Muhammed Şevki öyle dedi bana. Ama sizden ayrılırsam canım sıkılır, üzülürüm ya.
O zaman 2035'e kadar yapalım.
Hayır, ben o zaman evli barklı adam olacağım, çocuğum olacak, Kamel Yasemin olacak. Ben çocuğumu karımı Rabia bırakıp nasıl gelin buraya?
Peki bir şey söyleyeyim. Ahmet'i de özler misin?
He? Özlerim, evet özlerim.
Özlersin.
Özlerim.
Bir ısındın Ahmet'e. Sevdiniz birbirinizi.
Evet. Ama ben Ahmet'ten en çok, altı çocuktan en çok Nişan Rabi'yi seviyorum.
Tamam. Ahmet'le çok güzel ikili
Ben geçiyorum burayı.
oldunuz.
Babaannemizin nişan geçirdi.
Geçmiş olsun. Mustafa
Geçmiş olsun deyin.
Ahmet'i burada sev.
Gülmeyin ama benim babaannem.
Neye gülüyorlar?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Onun için.
Ama Ahmet'i burada sev.
Gülmeyin ama benim babaannem kalp krizi geçirdi. Geçmiş olsun deyin. Allah razı olsun seyirciler.
Peki Mustafa çok güzel.
Allah razı olsun.
Sıradaki konuk gelsin lütfen ya.
Şehinşah geliyor.
Baba ne haber?
İyiyim baba.
Ne alaka lan? Oğlum bu kadro nasıl bir kadro? <laughs>
Mustafa, rap sever misin?
Efendim. Hayır.
Dedim bir 25 lira yollamış amına koyayım reklam yapmak için. Hadi bakalım. Bekliyorum kardeşim.
25 lira olmaz dedim sana değil mi?
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat yarra, Yozgat yarra. Gel abim gel, Yozgat yarra. Gel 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 gel.
Ürün bu mu? Ürün bu mu yarrağım? Ürünün bu mu amına koyayım? Reklamını yapmak istediğin ürün Yozgat yarrağımı.
Şehinşah rapçi.
Sagopa sever misin?
Sagopa Kajmer.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Evet.
Evet abi, Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Kim replay'e bastı amına koyayım?
Gel abim gel, Yozgat yarra. Gel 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 gel.
Kim replay'e bastı? Dayanamadım, bir tane daha patlattım. Yarrağım 25 lira bu. 25 lira at bana. Çabuk. Artık böyle birader. Artık biz parasındayız bu işin yani. Sikerim. 25 liramı alayım. Çağrı.
Hayır, onu ben sevmiyorum.
Yok hiç hiç
Bir tane daha bas, 50 lira at.
Ya sende hiç mi yok rap?
sevmiyormuş.
Yo, ben YouTube'dan bir rap şarkısı dinlemiyorum ki. Mehmet İlhan'ın şarkısı var. Nilüfer çok uzaklarda.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Caddelerde rüzgar,
Evet abi, Yozgat yarra,
Aklımda
aklımda aşk var
Yozgat yarra.
aşk var.
gece yarısında.
Yarısında.
Gel abim gel, Yozgat yarra.
Esti yağmurlar şarkı söylüyorlar.
Gel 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 gel.
Sesin de güzel ha.
Sesi duyunca o da özle şimdi çok uzaklarda.
Taklarda.
O da özlüyormuş beni bir tane çok anıyormuş.
Diyormuş.
Ben olmayınca o da özlüyor. Son mektubumda. Alkış.
Yalnız adamın crowd kontrolü, yani CC skill'i çok yüksek adamın amına koyayım. Bütün topluluğu kontrol ediyor. Biri diyor ki işte Antep diyor. Hayır, Antep değil. Antep değil, Gaziantep'te. Antep değil, Gaziantep falan.
Peki Ceza da mı sevmiyorsun?
Yani kontrol skill'leri yüksek
He?
Ceza da mı sevmiyorsun?
Reis'in.
Ceza'nın şarkısı var, fark var.
Evet, onu sever misin?
Eskiden o şarkıyı dinliyordum ama.
Maraz Ali'de mi dinledin?
Ne? Yok, Maraz Ali şeyde.
Oradandır ya.
Maraz Ali Adana'da.
Engancım 4. ayın için teşekkür ederim.
Tamam, orada çalıyor şarkı.
Yo, ben daha önce görmüştüm televizyonda ama ben Adana'da izlemiyorum.
Hoş geldin canım.
Kırgın Çiçeklerle Eşkıya Dünyaya Kündür izliyorum.
Yeni dizilerden var mı böyle hoşuna giden?
Yo, ben hep eski diziler izliyorum.
Hep eski diyorsun.
Hep eski diziler izliyorum.
Kurtlar Vadisi
Onu izlemiyorum. Polat Alemdar'la hiç işim olmadı.
Ahmet sen ne izliyorsun?
Sıradaki konuk gelsin lütfen. Muhabbet bayınca ben sıradaki konuğa kadar skiplerim abi, kusura bakmayın. Ney? Ben de Adana Yüreğir'e gideceğim Kasım sonunda. Buraya nasıl gelmiş olabilir?
var kanka. Adana, Mersin, Antalya, Muğla. Gidiyoruz böyle bak.
Ben de Adana yürüyerek gideceğim Kasım sonunda.
Niye yürüyerek gidiyorsun? Gel beraber gidelim.
Yürüyerek değil. Mersin'e ve daha Adana yürüyerek uçakla gideceğim, uçakla.
Ha, eyvallah.
Ama sen rapçi değil misin ya?
Mumbar ye.
Yemem.
Gerçekten bir video oyununda cutscene skiplersin de böyle atom bombası atılmıştır oraya.
Kebap ye.
Yemem. Ciğer de yemem. Ben et yemem, ben vejetaryenim.
Mustafa, şu mu bu mu sorularına başlıyorum. Hazır mısın?
Oo!
Nişanlı Rabia ile
Eyvah! Allah!
nişanlanmak mı?
Oo.
<laughs> Ya hocam. Yapma ya.
Şu mu bu mu sorularına başlıyorum.
Ya birader ya.
Hazır mısın?
Oo, yandık. Havai fişek patlatan Karadenizli adam. Favori videomu izleyeceğiz.
Ben daha böyle bomba atayım. Bakayım yanacaklar mı? Yanmasa da.
Ben daha böyle bomba atarım bakayım yanacağım.
Yandı.
10 numara adam ya.
Ben de yandım, siz de yandınız. Görüyor musunuz benim? O süküt füzesi de.
Sikut füzesi. <laughs> Sikut füzesi ne amına.
Bak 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 bak.
Bak.
Bak bak. Acayip patladı ulan. Kahve de yaktı kitapsız.
Ya amına koyayım, bu görüntü kalitesi şaka mı peki? Acayip patladı, kafamı da yaktım kitap. Efsane ne bu? De git, bu ne amına koyayım.
Evet, acayip patladı. Bakayım hava nasıl yanıyor.
Bu ne demek amına koyayım ya? En favori yerim bu ya.
Bu nasıl yanıyor?
Bir daha yakıyor bir de ya. Kral amına koyayım ya. Bu adam olmak istiyorum yaşlanınca ya.
Muzaffer Bayraktar acayip patlaya bu kitapsız mı sikeyim ulan.
<laughs> Sikiyim oralarını ne ya?
Topunu yakarım o yana doğru doğrudur eve doğru atayım. Beni sevmiyor herhalde. Bunu yakayım bakayım. Çok kötü patlay bok gibi. Heh, yanayım şimdi. Öyle uzakta durun. Bak şimdi bak. Bak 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 kitapsıza bak.
<clears throat> Birazdan videoda ne olacak? Bum dım dım dım. A. Havai fişek havaya fırlayacak ve havada patlayacak. B. Havai fişek direkt patlayacak ve havaya doğru devam edecek. C. Havai fişek kalkıp geriye gelip geride patlayacak. D. Havai fişek sadece uçacak, patlamayacak. B diyen var, C diyen var. C. Yani kalkıp içeri düşüp patlayacağını mı düşünüyorsunuz? Tamam. Chat'in kararı C. Son kararınız mı?
A başarılı, B direkt patlar, C buradan geri düşer yerde patlar, D sadece uçar. Havai fişek bu abinin götünde patlayacak, son kararım. Bakalım. Ölüyorum. Neydi bu? Ha, boğuluyorum diyor adam.
Boğuluyorum. Ulan kafam yedi yattı kitapsız.
Dünyanın en güzel videosudur. Bu ne?
Бля, bro, thank you very much. Your mother dead.
Sorry man.
Okay, bro, no problem. I'm sorry. Бля, bro, thank you very much. Your mother dead.
Your mother dead.
Sorry man.
Okay, bro, no problem.
Amına koyayım, 2. Dünya Savaşı silahı değil mi bu ya?
Kangusay amına.
Kanka say amına koyayım.
Nişanlı Rabia ile nişanlanmak mı?
Oo.
Mustafa.
Tekrar görelim.
Mustafa, şu mu bu mu sorularına başlıyorum. Hazır mısın? Nişanlı Rabia ile
Adam anladı bile amına koyayım ya. He knows. He knows.
nişanlanmak mı?
Oo.
Mustafa.
Pijamamı gösterdim.
Olmaz. Olmaz. Topluluk içindeyiz.
Yemin ederim duymamıştım ya. Çok... <laughs> Abi biraz da şuraya doğru olsun ya.
Digiturk'ün kapanması mı? A2 kanalının kapanması mı?
A2'nin kapanması.
Kırgın çekler yok hayatımızda artık.
Hayır hayır olmaz. O zaman Digiturk'ün kapanması.
Fenerbahçe maçı yok.
Var.
Digiturk kapandı.
Abi seçim yapacağım.
Bir tanesini seç.
A2 kapansın.
Tamam. Allah korusun Ahmet kaza geçirmiş. Allah korusun. Yardım etmen için seni bekliyor. Ama aynı zamanda nişanlın Rabia ile nişan günün. Ahmet'e yardım etmek mi? Nişanlın Rabia ile nişanlanmak mı?
Bence nişanlanır.
Ahmet'e yardım etmek.
Kral. Kral. Gerçekten şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. King amına koyayım.
Ahmet için ambulans çağırırım. Ambulans gelir alır götürür hastaneye.
Abi senin yapacağın yardıma yani ambulansı ben...
Devam ediyoruz. Bu arada Mustafa her gece 12.30'da yatağa giriyor, doğru mu?
Evet.
Hiç geçirmiyorsun.
Evet.
Seni acil programa çağırıyorum. Ama o gün içmen gereken 3 tane limonlu soda içmemişsin. Limonlu soda içmeden duramıyor günde 3 tane.
Reklamı geç ya kral. Sıradaki konuk ya. Ne zaman? Oo, bir anda kalabalıklaştılar, ne oluyor?
Topa müdahale.
Trabzon'da böyle desenli cami var. Ya bu ne benim amı ya. Sen kaç yapıyorsun, ne bu?
Ne abi, senin klavye hızın ne?
Şu an çok hızlı yazamam. Setup'ım çok karışık. Ama 100 üstüne çıkıyorum.
Yani karşıdaki de kız oldu.
Mustafa.
Kız mı erkek mi?
Yakın
Dur oraya.
Evet, içine doğdu adamın.
Ananı sikim geldiler.
Ne oldu ya?
Selam.
Geldiler abi.
Merhaba kardeşim.
Ne haber abi?
Merhaba.
Bu adamlar bizden de ünlü ha, globaller.
Merhaba kardeşim.
Mustafa abi aranıza alın siz artık, ben şuraya.
Mustafa bizi tanıdın mı?
Ne haber?
Nasıl tanımadın? Dünya tanıyor, dünya.
Bunlar kim lan?
Birbirine de benziyor.
Abi korkmadım, adam bir şey abi
Öyle bedava
Ne oldu oğlum, nereye gittiler?
Sallamaktan olmuyormuş yani.
Bir şey diyeceğim. Bu adam artık kadrolu çalışanı mı? Hayrettin'in. Sadece 10 saniye. Ne oluyor amına koyayım ya?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Abi dövmeli tiki olanlar.
Ne diyorsun lan Yavuz Efe? Alkollü müsün amına koyayım? Gençleri terörizme ve Nazi sempatizanı mı yapmaya utanacakmışım? Ulan orospunun evladı seni. Chatimde Adolf Hitler yazılmıyor. Anasını sikti mi piç seni? Çamurat izi kalsınlayamazsın beni, ananı sikerim senin ha. Siktir git uza buradan. Tipini namusunu siktiğimin piçi seni. Yeni hesap aç. 6 dakika takip et, gel bir daha yaz aynısını, bir daha söveyim, olur mu? Amına koyduğumu yavşağı.
O tarafa geçsin lütfen ya.
Al al al.
Ayhan abi nasılsın?
Yok birader, ben bundan sonra söveceğim böyle insanlara.
Ne yapıyor biliyor musun? Ne yapmaya çalışıyor şu an? Ben eğleniyorum ya yayında. Lavuk bana tilt, beni sevmiyor. Tamam mı? Benim keyfimi kaçırmaya çalışıyor. Bunun için gidip amına koyayım. Ta anasının amı zamanında rastgele bir lavuğun yaptığı bir şeyin sonunda işte bu PewDiePie'ye abone olun muhabbetine özenen bir tane lavuğun yaptığı şeyden bana amına koyayım buradan gelip keyfimi kaçırmaya çalışıyor. Ben de sana söverim reis. Tamam mı? Ben de sana söverim. Gel 6 dakika takip et. Yeni hesap açıp bir daha söveyim orospu evladı. Tamam mı? Hadi bakayım bekliyorum gel. Amına kodumun götleri 2 senedir böyle salak salak gelip gelip çete.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sen bu ülkenin ilk tiklilerindensin meşhur olarak değil mi
İyi.
Yavşak.
İsmail abi?
Benden önce.
İlk önce kim?
Ben.
İlk önce ben.
Seni kimse bilmiyordu ki.
Ben 30 yıl önce Mehmet Ali'ye çıkmış. O zaman tikli fikli yoktu.
Tiklene
Elini ayağını ona koydum.
Şimdi tikli fikli. Sikerim oynama lan.
Ay kıyamam ya.
Abi şimdi tikli fikli hep çuvaldan anı derdini ya.
Selahattin abi, senin olayın galiba değil mi? Dans üzerine mi? Dans, birisi dans edince mi?
Abi ben müziği hiç sevmem.
E bizim bugün kaos bendimiz var. Ne yapacağız?
Ya hayır.
Bir şey diyeceğim. Adamın sesi mi robotik yoksa seste mi bir sıkıntı var? Ya 2 sene bunu yapacak işsiz mal falan filan da abi insan da sinirleniyor amına koyayım çünkü gerçekten bıktım artık. Hani harbiden rastgele lavukların durmadan salak salak böyle götünden bir şeyler sıkıp sıkıp durması beni artık ayar etmeye başladı yani. Biz de insanız, sabrımızın da bir sınırı var amına koyacağım ortalığın en sonunda yani.
Dur erken.
Vay cebine kolum.
Ay senin İsmail abi.
Ananızı
Ne oluyor amına koyayım?
Ne vuruyorsun? Vay orası.
Ne oluyor oğlum?
Zekeriya abi sende ne var?
Ben de anaya
Nana kodumun.
Nasıl?
Abi söyle ya.
Ne oluyor ya?
Bu program çok zor bitecek.
Abi bu böyle devam etmez ki program.
Abi dürttüğün zaman anaya gidiyorum yani.
Peki Selahattin abi ne zaman keşfettin bu olayı?
Abi bizim babamız nereden kaptırdıysa anam kaptırmış. Babam kuvardaymış dövüz. Nereden karıştıysa karıştırmış. Üç kardeşiz.
Hayır. Kaç yaşından beri var bu?
Çocukluğumuzdan belli var abiciğim. Üç kardeşiz.
Üçünüzde de var mı abi yoksa?
Üçümüzde de aynı.
Ha, genetik bu.
Ha.
Evet evet.
Ses bende mi sıçtı ya?
Ayhan abi tanıyor musunuz? Mehmet Ali Erbil'in programlarında valla olmazsa olmaz ya.
Vay vay gözünüz.
Koyduğumun senin de eline.
Çakarım ha. Otur oturacağın yerde.
Böyle program bitiremeyiz. Dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O zaman alkış yapmayalım hiç.
Ulan orada birisi yapıyor. Ben yapmıyorum.
İsmail abi, senin YouTube'daki videon yıllardır kaç milyon izlendi ya?
17 milyonu bir tanesi geçti. 20. Ne yiyordu orada? Anan yiyordu. Ne yiyecek?
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anan
O adam bu adam mı?
Başladı. Ama kodum nasıl oldu ne bileyim ben. Adını sormadan söylesen ona.
Karşı taraf ne yapıyorsa
Ya evet, tık takılınca gidiyor arka arkaya.
Ne yaparsam onu mu yapayım?
Ne yaparsan yap anasını satayım.
Al sana kolum girsin. Puh senin suratına.
Tu Allah seni Onun da.
O yapıyor o. Puh senin suratına.
Tu anana eşekler kovalasın ayağına.
Senin de kafanı.
Aa.
Bu adama niye vuruyorlar durmadan?
Aralarında takılıyorlar ha.
Sokturma göt başına.
Aa.
Aa şuradaki kel yapıyor, kel kel.
Ya lütfen. Aa. Yapma yapma. Başka bir şey çıkarma. Senin de anan eşekler kovalasın.
Ne oluyor abi?
Abi soyunma işi ne alaka?
Kel yapıyor.
Abi bu ne ya?
Ya lütfen.
Dur dur soyunma. Hayır hayır hayır.
Vallahi çok zor giyindim ya.
Tamam ben soyunmuyorum tamam.
Yapma yapma oğlum. Kodumun oğlu. Çok.
Abilerin tik skalaları birbirinin aynısı herhalde.
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Boş
Abi sana yapmadım.
Bu her programda garanti değil mi?
bulundum amına.
Tabii o daimi program.
Kız yapıyor, kız yapıyor. O kameranın yapmasana kız.
Kel yapıyor kel.
Peki.
O kel de Kütahya'nın en iyi esnaflarından Efeoğlu baklava. Baklavayı getirir misiniz?
Şöyle gel abi.
Eşekler kovalasın, içinden bir şey çıkmasın. İnsan gibi tahinli baklava dedin, reklam ya.
Baklava çıkacak abi bak. Bak. Görüyor musunuz üstünde ne yazıyor?
Efeoğlu baklava, tahinli.
Gel abi.
Tamam abi alacağız. Vallahi alacağız.
Anan çıkacak. Anan eşekler kovalasın abi.
Yapma, yapma, yapma.
İnsan gibi yapacaksan, vereceksen, ne vereceksen ver. Vallahi ben açmam ya.
Nereden geldi? Nereden geldi?
Kütahya'dan geldi.
Kütahya'dan.
Kütahya'dan geliyoruz.
Evet.
Baklava mı? Ben baklava çok severim bu arada.
İsmail abi. Baklava ve bize...
Kodumun senin de getirenin de.
Senin de amına. Getirenin de. Özür dilerim ya.
Nereye gideceğiz ya? Senin de Ayhan abi.
Senin de ona söyle. Bana ne söylesin bu kafa?
Bektaş abi sen aradın diye geldik amına kodumun.
Ya.
Ben oraya çıkamam. Ben çıkamam amına kodumun.
Ne oluyor? Tam izlemiyoruz video ya. Bu ne abi?
Tamam.
Soktun mu?
İyiyim böyle. Ortaya mı alayım biraz daha?
Al.
Soktu.
Böyle tamam. Evet abi.
Türkücü.
Biraz daha ipucu, ipucu.
Ses ipucu.
İpucu kafasında vuruldu. Şarkıcı da ne söyleyeyim sana?
İmparator.
Aa tu İbrahim Tatlıses.
Puh seni. Puh.
Ha, bravo tamam.
Evet bravo.
Sen
Johnny.
Geç siktir et bunu ya. Amına koyarım şimdi. Abi izleyecek güzel video da bulamıyoruz ki ya. Bunu da merak ettik diye açtık. Yani bugünlük bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Çok çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Mua!